Wolf'ümüz var abi, ben bastım. Geldi değil mi sana Wolf?
Geldi geldi.
G P'm yok ama.
Hazır. Koş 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 koş. Gir sene gir.
Kritikli. Bekle. Şey, e- Eko bas direkt. Tor. Do. Ya gene nereye gitti? Bire vur. Baran kür. Saplılar kanka.
Canberk koş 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 koş.
Asasını kes. Biri kes, biri kes, biri kes, biri kes.
Kenji var. Kenji var. Kenji var.
Bak biri kes, çıkar onu aradan.
Dur abi.
Gitti. Generaldeyim abi.
Torment attım. Vur kafayı Baran.
Bende görünmüyor.
Yere vur, yere vur, yere vur, yere vur. Baran kür. Şu.
Allah da.
Atdes. Baran varsa Atdes. Bire vurun. D B Malis. O ayık kanka.
Kanka bir wolf aç be.
Bir Torment açtım. Vur ona, vur vur, devam et ona.
Arkadakine hazır. Tutabileceğim mi diğer varıyor'a?
Ice yedi. Aldım kürünü.
Aa, ayak kırma tuttu.
Aldım lan, aldım. Baran'a kür al, Wolf aç. Ne var?
Var var, her şey var kanka. Tor var bende.
Kanka sol arkandaki pire. Süperi var. Malisi var. Hızlı. Torlu.
Abi hız deyince ben.
Diğerine vur. Diğerine vur.
Hız deyince ben sen oyna. Hazır.
Başkana vuruyorum.
Torlular. İki var ya, ölü gözüküyor.
Ha kaçtı.
Tuttum abi.
Kanka tor attım da.
Koş koş. Kür.
Aldım kürünü, aç Wolf. Aç Wolf, korkma.
Ya vurdum abi.
Saplılar Baran, dikkat. İsim vereceğim, bekle.
Hepsi bana vuruyor ya.
Şu birli süper. Le. Malis atmadım, on tutuyorum kanka. S C yok kimsede. Aldım kürünü ben senin Canberk, durma. Baran tekli on. Bir uzaklaşacağım ben. Bana dalmasın. Sap var, bir şey yok.
Aldım. Aldım kürünü.
Aa, ice yedim. Kür S V atsana, birliğe vur.
Geldi Seven.
Baran bire vur.
Bir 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 canı bir vur.
Öldü.
Yedi gel evin başına. Bushmaster.
Okçu bizden mi lan? Ha, vur vur, aynen ona vur. Sana kür aldım ben Baran.
Arkada bak boronun üstünde var bir tane, gördün mü?
Koş koş torlu.
A F K.
Torlu torlu. Şu da tor süper kanka, sonra da ton attı.
Kuzgun.
Aldım kürünü. Sen kime vuruyorsun lan? Gözükmüyor bende.
Tamam ekse gidecek çer.
Yok gitmez.
Koşuyorum oğlum, Allah Allah.
Tek yer bu. Diğeri de torlu.
Bir de kaldım kanka, geliyorum.
Peki alır. Aa, ölmedi.
Tek yer aga. Bak gitti onu vurdu. Kanka valla bilmiyorum ki ya. G B M B ben takip etmiyorum yani. Bizim Gö- Gökhan diye bir arkadaş var.
Bir kafa bitmiş. Vurmaya çalışıyor.
O iyi takip ediyor da. O da uyuyordur şimdi. Atmıyorum Malis kes diye.
Atma. Sever var gelme.
Soldakiler de var. Kanka Malisli.
Ayık bunlar. Tek atar sonra be.
Okçu kesecek onu da size.
Demez. Bu arkaya kaçtı. Demek
Of, bitti abi.
Malisli. Vur. Oğlum bir tane kase alamadı çocuk ya.
Demek wolf atsana bana be.
Sol arkaya kaçtı değil mi Baran bir tanesi?
Gördüm gördüm. <laughs> Ona gideceğim.
Buraya bir yere kaçtı.
Bir şey var ya.
Orada iki tane var.
Bak sağda. Ton at.
Bana. Gel lan buraya.
Bir tane daha var ama.
Ton attı mı o da? Ne
Kendi
Abi
attı lan? Tor
geldi.
subside yedi.
mu? Ölme he. Aldım on K. Aldım Baran kürünü.
Hemen Meli'ye vurdum.
Polisteyim.
Meli'deyim. Meli'deyim polis. Diğeri var var var.
Vur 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 vur. Korkma vur.
Part başkanı nasıl gördün mü? Part başkanı nasıl?
Kanka Tor. Lu. Baran yere vur. Kuzguna dönsene sonra. Tor süper.
Oğlum adam görünmezlik bastı ya.
Sekiyor olan yere vurulmuyor.
Ku- vur kuzguna lan. Malisini de attım.
Varıyor var.
Vurdum vurdum.
Canberk aldım sana kür.
Ben niye yere vuramıyorum lan? Sekiyor hata veriyor.
Bilmem. Gel şu birliğe vursana ya. Bak birledim.
Hazır.
Torlu diğer var yere vur. S'liye vur. Vur vur S'liye vur.
General.
S'liye vur.
Ölüyorum.
Ölmezsin ha.
Ölmezsin.
Çıkmadım ataktan.
Aldım kürünü de aldım ben senin.
Ben süper Malis'teyim.
Dikkat et. Sar- Desat Desat ölme bak Desat.
Attım devam et kalkandayım.
Bastım on kana. Warrior hazır ol. Bekle şimdi.
C H P'm geliyor.
Dön patla.
Ben de kanka.
Baba Yaga kür. Preste vur torlu. Sağdaki bu- bire git bire git.
Kuzgundayım kanka. Bir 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 bir. Lan diğeri daha ezikti.
Malis. Ezik de kanka o ton atacak belli.
Ya.
Tarla Boro'dayız da ton attırır zaten bu. Tor. Lu yere vur. Hel attırmıyor lan. Vur lan. Ah be.
Öldü oğlum işte hepsi.
Sap mı var sende?
Yo. Gitti dayı.
Kesin abi yapacak bir şey yok. Olur bu. <laughs> Canberk de gitti az önce.
Abi bu oyun mu olacak mı kür?
Oyun abi bu olur yani. Daha götür. Şunu hazır koşur süperle. Kür arkası. Mayıs'ta var. Tor. Lo. Hemen şu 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 en sağdaki birli birli birli. Dikkat asas asas dikkat aldım on kanı. Devam et. Onu bırakma kanka. Malis'te var onun.
Upside'dayım.
Bastım on kan. Ezik pres var ya Baran. Şuna gitsene.
Evet.
Birli süperle. Canberk'e kür aldım. Canberk on.
Bacora geldi bir tane.
Ölme dikkat. Tor açtım.
Sarıstayım.
Aldım on.
Attım des sana.
Saplılar.
Polisteyim.
Aldım ben kürümü hep.
Buna vur buna vur. Birli süperle. Malista bire vur bire vur bak bire vur.
Kendi kürümü aldım.
Polis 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 polis. Ölecek Cenko.
Bire vur.
Upside'dayım lan. Hemen kur bana
Aldım kürünü.
Tamam ben aldım.
kür alsana hemen.
Ben aldım sana kür.
Bir şey yok bir şey yok götürüyorum ben.
Poliste miyiz?
Vura vura gel vura vura gel.
Aynen polisteyim kanka.
Ay ananı avradını aynısını.
Ölecek kanka bu.
Tutarsın kendini.
Bana attı, ben öldüm.
Canberk sen koş asısa koş bence. Okçuya koşsana Canberk sen tekten.
Ölecektim lan, master yandı. Var koşuyorum.
Malisli. Hemen şuna dön her şeyi bırak buna vur.
Öldü abi o.
Geldim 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 geldim.
C H P'm geldi.
Tor. Baran dikkat elim Tor'da. Baran dikkat aldım.
Attım des kaçtım kanka.
Çok güzel des lan.
Polisteyim.
Saplılar devam. Geç kuz kuzgunu kes. Kuzgunu kes Toğuna gönder.
Öldüm.
Kes kes biri kes. Kür arkası Malis.
Kanka arkandaki varyoları çevirsene.
Kür arkası Malis kes kes onu kes Torlu peşine. Kes la. Var de kes Torlu.
Muhammed Ali var abi burada.
Kes onu da kes.
Yok ki.